Merhabalar sevgili Özgürüz Radyo dinleyicileri ve Özgürüz Radyo'nun YouTube hesabının sevgili takipçileri. Haftanın sonuna doğru yaklaşırken ki hararetli, hareketli, tartışmalı geçen bir haftadan bahsediyoruz. Bu haftanın sonuna doğru yaklaşırken Ankara Kulisi programıyla bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Hem özgürüz7.org internet sitemizde ve hem de Özgürüz Radyo'nun 60 bin abone yaşan YouTube hesabında sizlerle birlikteyiz sevgili izleyiciler ve tabii ki dinleyiciler. Bugün neyi konuşacağız? Bugün muhalefetin iktidardan yana olan bir şikayetini sizlerle paylaşacağız. Tabii muhalefet iktidardan şikayetçi olur, iktidarı eleştirir, bu olağan bir şeydir. Ama bu defa muhalefet, ki bunu artık çok sık duymaya başladık, iktidarın dilinden rahatsız. Çünkü iktidarın ve bu arada iktidar derken sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'ni değil, aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'ni de kastediyoruz. Muhalefet iktidarın kullandığı kutuplaştırıcı dilden şikayetçi. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekili şunu söylüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dili her geçen gün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye benziyor diyor. Yani adeta birbirleriyle bir adı konulmamış bir yarış içerisindeler ve daha fazla hedef gösterme, daha fazla sert söylem yarışı devam ediyor. HDP zaten biz de bundan nasibimizi alıyoruz ve çok şikayetçiyiz. Ancak görüyoruz ki bu söylemler, bu açıklamalar, bu hedef göstermeler ki biliyorsunuz Gelecek Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ saldırı gerçekleşmişti. Bu söylemler işte bu tarz sonuçlara yol açıyor açıklamasında bulundu HDP'liler de. İYİ Parti aynı görüşte, Gelecek Partisi aynı görüşte, DEVA aynı görüşte. Lakin muhalefetin bu görüşlerinin ortaklaştığı başka bir nokta daha var. Türkiye için tehlike sınırı aşıldı diyorlar. Buradan kasıt ne? Son günlerde Boğaziçi Üniversitesi protestolarına, LGBT artılara yönelik söylemlere baktığımızda tam da bu noktadan ibaret olan bu söylemlere bakmak bile yeterli aslında. Muhalefet Türkiye için tehlikenin sınırları aşıldı. Artık her geçen gün o tehlike hududunu fazlasıyla geçiyoruz. Türkiye toplumu artık kutuplaşmayı, artık sert söylemleri kaldırabilecek kadar esnekliğe sahip değil, cam gibi kırılgan diyor bir CHP milletvekili. Bu benzetme çok dikkatimi çekti. Dün görüştüğümüz bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili, Türkiye artık yeteri kadar esnekliğe sahip değil, cam gibi kırılgan, her an çatlayabilir ve çatladığında çevresindekilere de zarar verebilecek durumda diyor.
Çok çok dikkat çekici. Şimdi düne dönüyoruz, bakıyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına. Düne dönüyoruz, bakıyoruz bir diğer noktada MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına, gerilimi artırabilecek açıklamalar. Şimdi tam da bu noktada İYİ Partili Lütfi Türkkan'ın çok dikkat çekici bir değerlendirmesi var. Boğaziçi Üniversiteleri için Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektör nedeniyle düzenlenen protestoların iddia o ki Lütfi Türkkan bunu dile getiriyor, iktidar tarafından da kışkırtıldığını düşünüyor. Katılırız katılmayız ayrı bir nokta. Ancak burada Ankara Kulisi'nde biz muhalefetin görüşlerini, düşüncelerini aktarıyoruz bugün. İYİ Partili milletvekili Lütfi Türkkan iktidar Boğaziçi protestolarını kışkırtıyor diyor. Hem polisin tutumuyla hem Melih Bulu da ısrarla hem de söylemleriyle daha fazla kışkırtıyor diyor. İyi ama neden? Yani bir iktidar kendisine karşı düzenlenen protestoları neden kışkırtsın ki? Lütfi Türkkan'ın buna da bir cevabı var. Lütfi Türkkan diyor ki iktidarın bir kutuplaşmaya ihtiyacı var, bir çatışma zeminine ihtiyacı var. Çünkü gündem tamamen ya ekonomiye odaklanıyor ya baskılara odaklanıyor. İktidar tam da bu noktadan bir yol bularak aynı zamanda kendisini devrilmeye çalışan, kendisini indirilmeye çalışılan bir iktidar olarak göstermek istiyor fikrine sahip Lütfi Türkkan. Az önce de dediğimiz gibi katılır katılmayız, eleştiririz eleştirmeyiz ayrı bir nokta. Ama İYİ Partili Lütfi Türkkan'ın görüşleri bu. Kendisi Boğaziçi Üniversitesi protestolarına yönelik sert tutumlar, sert söylemler nedeniyle, ısrar nedeniyle Boğaziçi protestolarının iktidar tarafından da kışkırtıldığını düşünüyor. Şimdi bir bütün baktığımızda Halkların Demokratik Partisi'ni bir köşeye koyarsak, Türkiye İşçi Partisi'ni ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden belli başlı isimleri bir köşeye koyarsak aslında bir bölüm insan daha, bir bölüm muhalif daha, muhalefet milletvekili daha bu görüşe sahip. İktidar bu eylemleri bilerek kışkırtıyor noktasında bir görüşe sahip. Bir yandan anayasa değişikliği söylemleri, hatta yeni bir anayasa yazımı söylemleri, bir diğer yandan ekonomik sıkıntılar, bir diğer yandan pandemi, bir diğer yandan artan geçim sıkıntıları derken iktidarın kendisi için bir kaçış yolu olarak burayı bulduğunu düşünüyorum. Bazı muhalefet temsilcileri Lütfi Türkkan bunu açık bir biçimde dile getiriyor. Doğru mu yalan mı ya da doğru mu yanlış mı bilemeyiz. Lakin muhalefetin görüşleri bunlar. Ama muhalefetin tamamının ortaklaştığı nokta ise şu: İktidarın dili Türkiye'yi geri döndürülemeyecek bir noktaya götürüyor ve muhalefet açık bir şekilde uyarıyor. Türkiye toplumu artık cam kadar hassas, kırıldığında kendisine de çevresine de zarar verebilir. Bugün Ankara Kulisi'nde son günlerde yaşanan tartışmalara dair muhalefetin görüşlerini sizlerle paylaştık. Yarın haftanın son Ankara Kulisi'nde görüşebilmek umuduyla. Hoşçakalın.